Herkese selamlar, ben Emircan ve bugün sizlerle beraber gençler Tatara K1 Showcase ile karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Dostlarım bugün sizlerle beraber Tatara K1'in showcase'ini yapacağım. Biliyorsunuz ki ben Tatara'nın showcase'ini yapmıştım fakat Tatara K1'inkini bir türlü yapamadım. Nedenini sorarsanız dostlarım, bilgisayarın işlemcisi kırıldı. Ben bunu zaten yayınlarda falan da söylemiştim. Bilgisayarın işlemcisi kırıldı. Nasıl oldu derseniz de arkadaşlar, abi bilgisayarın içini temizlerken yanlışlıkla yani işlemciyi zorlaya zorlaya çıkarttı abim. O yüzden arkadaşlar bilgisayarın içindeki işlemcinin üstündeki o pinler arkadaşlar bazıları ezildi. O yüzden bir daha yapmaya çalıştığımızda olmadı. Biz de arkadaşlar o yüzden yeniden bir tane işlemci siparişi falan verdik. Zaten 2 gün o yüzden giremedim. Ama arkadaşlar canlı yayınlar falan yapıyoruz şimdi. Ve sizlerle de bugün videoyu yayınlama kararı aldım. Bu videoyu bari yayınlayayım da aradan çıksın arkadaşlar. Çünkü artık 2 günde bir video atıyorum ve videolarım arkadaşlar her gün böyle birazcık nasıl diyeyim sizlere. Mesela yarın video atmayacağım ama yarın da mesela Cuma'nın ve Pazartesinin videosunu falan çıkartıyorum yani. 2-3 tane video çekip renderlayıp kafamın rahat olmasını sağlıyorum. Neden derseniz arkadaşlar bu aralar bayağı bir kitapta yazı yazma ödevimiz var bizim. Yani ben şu an lise 1'im, yeni geçtim. Ve cidden arkadaşlar bayağı zor. O yüzden arkadaşlar Cuma'nın videosunu şimdiden, aslında bugünün videosu bu tabi, bugünün videosu şu an çarşamba. Çarşamba ve Cuma'nın videosunu bugün çıkartacağım. Akşam yazılarımı falan yazacağım. Ve Perşembe, Cuma falan da arkadaşlar yazılarıma yöneleceğim. Neyse abi çok boş yaptık. Hadi şimdi abi yavaştan Tatara K1'imize geçelim. Tatara K1'imizin konuşamadım tövbe. K1'imizin görünüşü böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Böyle abi bir görünüşü var. Bayağı güzel bir şey kakuja bu da arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu da bir kakuja. Şimdi abi yavaştan skill'lerine geçelim. İlk önce arkadaşlar klikten başlayayım. Arkadaşlar kliği böyle yandaki o iki tane gülle gibi, yani gülle değil tabi bunlar, neyi bilmiyorum ama bunlar abi böyle birbirini vurdurtturuyor. Görüyorsunuz böyle sağ sol sağ sol yaparaktan vuruyor arkadaşlar. Bu bizim düz vuruşumuz arkadaşlar. Düz vuruşumuz böyle. Düz vuruşunun görünümü falan çok iyi zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun dış görünüşü de baya güzel. Ve dış görünüşüyle ve vuruşuyla zaten bayağı bir oturuyor böyle, görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar E'sine geçelim. Arkadaşlar E'si ise siz E'ye bastığınızda böyle etrafa ateşler yayıyor. Görüyorsunuz mavi ateş yayıyor ve bunu böyle zıplayaraktan böyle birazcık daha yayabiliyorsunuz ya da şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir E skill'i ile ateş yayıyor. Bunun şöyle bir avantajı var. Arkadaşlar mesela diyelim ki zıplayarak E'yi atarsanız daha da biraz yüksek menzile gider. Bakın mesela buradayken böyle ama buradayken bakın birazcık daha ileri gidiyor. Benden size taktik abi, zıplayarak E'yi atmanızı öneririm. Bakın şimdi mesela bir de böyle normal atalım. Evet bakın birazcık önüne geldi. Görüyorsunuz daha önce buradaydı. Bu burada. Yani zıplayarak atmanız her zaman sizin faydanıza olur. Bir de bakın abi, bir de böyle atalım. Bakın görüyorsunuz, birazcık önüne gidiyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi E'yi böyle atarsınız sizin faydanıza olur ve bu cidden sizin bayağı işinize yarar. Şimdi abi R skill'ine geçebiliriz. Arkadaşlar R skill'i ise etrafını böyle bir arena gibi bir alev yaratıyor. Bakın şimdi. Böyle R'ye bastığımızda arkadaşlar etrafını böyle bir arena yaratıyor ve arkadaşlar bu arena dışına yani mesela çıkmak istediklerine hasar alıyorlar. Ama arena içinde de tabii ki de takik diyecektim pardon, Tatara yiyor. Yani arena içinde kalırsa Tatara alıyor. Arena dışına çıkmak istediklerinde de belirli bir miktar hasar alıyorlar. Bu da arkadaşlar bunun da tabii bir kombosu var. Mesela R yaptıktan sonra E ile böyle etrafınıza yayabilirsiniz. Yani şöyle bakın. Şöyle yaparaktan falan bir şeyler yapabilirsiniz ya da şöyle yaparsınız. Yani böyle adamın olduğu tarafa falan böyle arkadaşlar bir şeyler yapabilirsiniz. Yani benim kombom şuydu. Ben böyle yakardım, böyle vururdum falan bir şeyler yapardım. Böyle etrafımda dönerdim. Gençler R skill'i de böyle gördüğünüz gibi R skill'ini bir daha atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar R skill'i böyle. Hadi şimdi daha F skill'imize geçelim. Arkadaşlar F skill'imiz de şöyle ileri atılıyor. Fakat bu şimdi ben NPC olmadığı için gösteremiyorum. Şimdi NPC çıktığında göstereceğim. Hatta belki NPC evet çıkmış görüyorsunuz. Hemen abi ona gidelim ve bu arada bunu dash niyetine de kullanabiliyorsunuz. Evet, Amon'da göstereyim. Amon daha iyi. Evet arkadaşlar Amon'a F atıyoruz ve böyle bir alev yayıyor. Görüyorsunuz. Böyle bir Amon'u öldürelim biz. Bakın Amon'a sadece ulti atacağım. Yani ben buna ulti diyorum. Şöyle hop. Görüyorsunuz tutuyor ve bayağı bir arkadaşlar yakıyor bu. Bu arada birazcık şey gibi düşünebilirsiniz. Hani LoL'de falan bir kanama etkisi olur ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Vurduktan sonra üstünde kanama gibi bir şey bırakıyor ama bu kanama değil, alev. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ben şunu şöyle bir yaz daha dürteyim. Hızlı ölsün. Şöyle. Şimdi abi özel skill'ine geçeceğim bunu öldürdükten sonra. Özel skill'inde göstereceğim nasıl bir şey olduğunu.
Şöyle. Hop. Bu bana vursun ya, bir şey olmaz. Zaten hasar da vuramıyor tam. Bu arada çok kolayca kesiliyor yani. Ve bu arada şöyle diyeyim. Adam mesela arkadaşlar içinizdeyken, yani nasıl diyeyim. Adam böyleyken mesela R attığınızda falan adam içten böyle yayıldığından dolayı onun da skillini yiyor. Şimdi arkadaşlar C skillimize geçelim. Arkadaşlar C skillimiz de şudur. Mesela C'yi açtığınızda can yenilenmeniz gidiyor. Yani canınız asla ama asla yenilenmiyor. Fakat etrafınızda alevler çıkıyor ve bu aleve yakın olan insanlar hasar yiyor. Bakın görüyorsunuz, ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Canım yenilenmiyor fakat Nishiki hasar yiyor, görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar bir taktiktir. Yani taktiktir derken aslında bunu da başka yerlerde falan kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanacağınızı falan her şeyinizi göstereceğim. Şimdi C modumuzu kapatalım, canımız yenilensin ve yiyişi de arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun da kombosu şöyle. Mesela V S'lerde falan girdiğinizde tam F'yi atacakken arkadaşlar, yani adamı tam tutacakken C'yi açıp F'yi atarsanız ve sonra işte diğer komboları yapıp geri çıkıp C'yi kapatırsanız hem adamı güzel bir miktarda hasar bırakırsınız hem de arkadaşlar nasıl diyeyim sizlere, can yenilenmeniz devam eder. Ama tabii ki de bu mod arkadaşlar birazcık garip bir mod. Yani bahsettiğim şey şu. Tam F açacakken C modunu açıp F'ye basıp R atıp sonra diğer komboları atıp geri çıkıp C'yi kapatırsanız arkadaşlar adama güzel bir miktarda hasar bırakmış olursunuz. Ve arkadaşlar adam sizin can yenilemenizi görmeyebilir belki. Ondan sonra sizi belki tam öldürecekken bir bakar ki canınız bayağı bir yüksek ve böylece yine adamı arkadaşlar knockout edebilirsiniz. Böyle de arkadaşlar şimdi de T'sini göstereceğim. Arkadaşlar T'si de bakın bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz savunuyor. Böyle ellerini ve öbür elleri birleştiriyor. Ve arkadaşlar böylece bir savunması oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T'si de böyleydi. Neyse dostlarım, bir videonun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan arkadaşlar Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Discord sunucumuza gelerekten arkadaşlar çekilişlere ve arkadaşlar hilelerimize erişebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.